Merhaba arkadaşlar, KURALSIZ GAMING hoş geldiniz. Ben Adem. Bugün arkadaşlar yanında Sarp var ve Skywars'ın altıncı bölümündeyiz. Sarp nasılsın?
İyiyim.
Evet arkadaşlar, ee... ne oluyor lan? Evet arkadaşlar devam ediyoruz ee, kaldığımız yerden. Az önce videoyu başlattım zannettim ama başlatmamışım. Ee, gerçekten dünyanın en güzel olaylarından biri yaşandı. Ee, ondan hariç e, ben şey söyleyeceğim. Arkadaşlar e, önceki e, bu gönderdiğim Year to Die şeyine beş haftada arkadaşlar sıfır görüntüleme gelmiş. Ben gerçekten çok üzüldüm desem olmaz da yani çok e, böyle şaşırdım. Sarp yanındayım bir de. E, bak buradayım.
Merhaba.
O benim.
Ha.
E, e, işte arkadaşlar ben de ondan mesela Minecraft bir haftada çok görüntülenme alıyordu. Ben de ondan Minecraft'ta daha çok çekeceğim. Artık yani tek Minecraft çekmeyeceğim de yani yine Minecraft da çekeceğim.
Geliyor.
Aga beni okluyorlar.
Yol, yol var mı?
Ya pardon, yine de başka oyunlar çekeceğim. Abi hack. Hack. Aa, hack değilmiş la.
Blok, blok abi yol yap, yol yap. Bloğum kalmadı.
Be- bana geldiler ve beni öldürecekler.
Tamam, tamam geldim.
Gel ikili takıma ikili takım mücadele edelim.
Tavuk. Dur.
Kaç kaç.
Gitti.
Kazman var mı?
Hayır.
Şunu aa.
Senin bloğun var mı?
Var.
Ya da yemeğin.
Öldürdüm adam. Aa ölmedi la.
Ye
Sen Hayır.
Yemeğin var mı?
Balt senin baltan var mı?
Ne?
Baltan.
Hayır, hiçbir şeyim yok. Yemeğim yok.
Saklan saklan saklan.
Bir yemeğim bir de okum var.
Kılıcın yok mu?
Var.
Ha tamam iyi.
Hatta seninkiyle aynı.
Tamam geri saklan. Abi okla sıkıyorlar, geri saklan.
Bence gidelim yani.
Gideceğim zaten.
Ama öleceğiz.
Ay ölmeyiz.
Adamlar şu ana kadar bir şey yapmıyor ama geldi yapacak bence.
Abi.
Yapıyorlar, yapıyorlar, yapıyorlar.
Aa! Öleceğim öleceğim son üç ha dört kalp oldu. Aga ben şu an onlara dalmak istiyorum var ya ölümüne. Sen?
Bloklarını versene, ben yapacağım. Bloklarını ver.
Hayır.
Sen videodasın, ver.
Aga zaten bloklar yetmiyor.
Çık önümden. Sana, sana o kadarım, çık önümden. Arkamdan da çık.
Al sana blok verdim, al. İkisini de attım. Abi adamlar diyor, adamlar geliyor. Kaç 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 kaç. Yemeğin var mı? Saklan. Sarp öldürürler.
Benim de yok.
Sarp armorun çok kötü, öldürürler.
Tavuğu, tavuğu keseceğim.
Beni...
Tavuğu keseceğim.
Minik tavuk mu?
Tavuk. Hayır, öldü ama bir şey çıkmadı.
Sarp sesin çok bug'lı geliyor. Sarp geri çekil, Sarp Sarp Sarp.
Valahu valahu.
Dur ya, ben yolu yapacağım abi.
Aga hayır hayır, geri gel geri gel geri gel geri gel. Tamam. O zaman Sarp ölüm az önce ölmek için gitti. Abi zıplayacaklar zıplayacaklar. Dur bekle dur, hackerlar mı diye bakacağım. Çekil. Zaten arkalarından adam geliyor. Arkalarından adam geliyor, dur. Gidelim gel clean up.
Oğlum.
Aga geri, aga geri gel. Geri gel.
Git. Git abi git. Yaptılar.
Öldürdüm ben birisini ama ben de öldüm.
Abi keserdim de attılar.
Ben birisini öldürdüm. Ee, sonra diğeri de beni öldürdü. Evet arkadaşlar, ben başka bir oyuna geldiğimizde yeni başlatıyorum. Evet arkadaşlar geri döndük.
Yalnız bana
Bir dakika arkadaşlar geri döndük. Evet.
bana efsane itemler çıktı söyleyeyim.
Bana da aynen. Abi benim on altı tane okum var.
Şuş.
Ben tam setim, sen.
Ben de.
Full diamond set.
Eh.
Neredesin acaba? Bakalım. Aa Sarp yanımdasın yine, ballıyız. Milletçe ballıyız biliyorsun değil mi?
Neredesin? Neredesin?
Birisini okluyorum.
Neredesin?
Selamun aleyküm.
Ha, musun?
Evet. Sarp geri gel Sarp.
Neden?
Adamlar okla seni görebilirlerdi.
Ya abi hadi oku, abi hadi yol yap ya.
Senin o senin orada adam var mı?
Ya da bırak.
Senin senin orada adam var mı?
Bilmem ki.
Baksana bir.
Sen baksana tutuyorlar mı diye.
Yoksa sana atıyorlar, geri gel geri gel.
Baksana.
Tamam seni görmezler oradan, göremezler.
Yalnız ben boşluğa düşürdüm ha. Kılıcın var mı?
Var.
Kılıcın var mı?
Sana dur kazma atayım gel, kılıcın yoksa.
Fazladan.
Al.
Fazladan kılıcın var mı?
Al al attım. Ya da bu baltayı al, baltayı attım. Dur baltayı al.
Ne yaptın?
Balta vereyim. Balta beş buçuk ver, vuruyor. Al. Al attım. Gel. Chest'in içine koyuyorum.
Nereye?
Gel bir yukarı çık. Bak şuradaki chest'in içinde. Sarp sesin çok kötü geliyor.
Oğlum. Ya benden var zaten. Bende var zaten.
Eee fazladan kılıcın var mı diye sordun.
Ben... Evet işte benim var ama daha iyisini istiyorum.
Ee, senin neyin var?
Adam atıyor.
Tamam geri geldim.
Üç tane bundan var. Bak. Arda vuracağım. Üç tane bundan var.
Ee, bende de üç tane var. Bende de üç tane var.
Kaç abi kaç. Üç tane bundan var.
Sarp al. Sana bot atayım al.
Sarp takım olalım diyor adam.
Boş boy.
Takım olmayacağım. Beni öldürdün.
Ben öldürmedim.
Kimi öldürdün? Aa.
Yazıyor. O, ben öldürmedim. O adam öldürdü.
Abi arkamıza adam gelmiş.
Yo.
Evet.
Nerede?
Oha bizi ortadan öldürmüş.
Nerede?
Adam. Gel e, arkadaşlar e, ben diğer partta görüşmek üzere. Evet arkadaşlar geri geldik. Daradaret, daradaret. Sarp.
Ne?
Göbek adam.
Sağ.
Adam öldürdüm.
Ne ara?
Ok attım.
Daha yeni oyun başladı.
Olsun. Benim ismim ilk benim ismim ilk öldüren. Aga kılıç çıkmadı. Leş gibi uyuz oldum.
Bende, bende de yok kılıç valla.
Abi öldürdüğüm adamla diamond kılıç var. Oha, alırım ben o diamond kılıcı. Üzgünüm.
Neredesin? Yok, arkamdalar.
Öldün mü?
Öldüm.
Aga benim öldürdüğüm adamla pek satın almış biliyor musun? Adam boş boşuna iki yüz, iki yüz altmış puan ödemiş.
Neredesin?
Ona adama daha çok uyuz oldum.
Neredesin?
Ben öldüm. Ay ölmedim. Öldüm ne demek lan? Ölmedim ben.
Arıyorum seni.
Ben ölmedim.
Arıyorum.
Aga ne oluyor lan?
Arıyorum seni işte ben de.
Ne?
Ben spek olarak arıyorum.
Öldün mü sen?
Ha evet.
Tamam o zaman beni izle.
Neredesin?
Ya o şeye tıkla. Bir tane şey var, orada oyunculara bakabiliyorsun.
Yo abi bakamadım. Lobi diyor.
Lobiye tıklama.
Tıkladım.
İşte e, Sarp e, arkadaşımın e, çok akıllı olduğunu herkes biliyordur. Sarp arkadaşımız gerçekten çok fazla akıllıdır. Değil mi Sarp arkadaşımız?
Şu anda yanımda annem var biliyorsun değil mi?
Sarp.
Bakayım sustu çocuk sustu efendim.
Evet arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Çünkü e, süremiz yok şu an. Yani dokuz dakikamız dokuz dakikamız var. Sarp lobide misin?
Saat on buçuk. Ne diyorsun?
Sarp gel gel Sarp yanıma gel. Fotoğraf çekinerek bitir. Ay, fotoğraf çekineceğiz de yan yana duracağız. Gel. Ve arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik. Da daha çok Skywars videosu istiyorsanız arkadaşlar beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız.
Dur ben de F çektim. Ben de
Sarp ne diyorsun, son sözlerin?
Güzel.
<laughs> Tamam arkadaşlar, bir videomuzun daha sonundaydık ve bay bay.
Hadi gelin. Foto foto gel.
Bitirdim.
Ben vallahi foto çektim.